Güzel bir yaz akşamı, tenimizi okşayan o serin hava eşliğinde hangimiz bir enstrümanın tınısına kapılmadık, hangimiz derin hayallere dalmadık ki?
Akdeniz akşamları.
Yo yo, bundan bahsetmiyorum, merak etmeyin. Hatta her sene ilkbaharda çıkıp bir sonraki senenin ilkbaharında asla hatırlanmayan o melodili kelime yığınlarından da bahsetmiyorum. Melodilerin, bestelerin, tınıların telli, yaylı, nefesli, vurmalı ve diğer tüm enstrümanların kökenine iniyoruz bu akşam. Müziğin evrimine hoş geldiniz. Bir anlığına kendinizi Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde olduğunu hayal edin. Münih'in 156 kilometre batısında açık arazide doğayla baş başasınız. Yakınlardaki bir mağaradan bugüne kadar daha önce hiç duymadığınız bir tuhaf bir ses, bir melodi geliyor kulağınıza. Evet, bundan tam 43 bin yıl önce ılık bir Orta Avrupa akşamında yaşandı bu olay. İnsanlık ilk defa karmaşık yapılı olduğu kabul edilen bir enstrümanı kullanmaya başladı. Arkeologlar Almanya'nın güneyinde Hohle Fels adında bir taş çağı mağarasında bir tür hayvan kemiğinden oyulmuş flüt parçaları buldular. Uzun zamandır yeteneksiz kaba olduğu kabul edilen Neandertaller, yani Homo neanderthalensisler bilinen ilk enstrümanı icat etmişlerdi. Bir flütü. Bu arada bu ilkel flüt yakın tarihte aslında bağlı kalınarak tekrardan üretildi ve bir sanatçı tarafından tekrardan çalındı. Tabi günümüz besteleriyle. Bu mistik dinletinin de linkini aşağıya açıklamaya bırakıyorum. İsteyenler tıklayarak detaylıca dinleyebilir. Tabi tahminlere göre, daha doğrusu arkeologlar ve tarihçilere göre, hatta sosyologlara göre bu enstrümandan önce bir takım vurmalı ya da yaylıya benzer ilkel bir takım enstrümanlar, materyaller üretilmiş olabilir. Belki bir taş parçası, oyulmuş bir taş, belki bir ağaç dalı ya da herhangi bir bitkinin lifleri, yaprakları dünya üzerinde melodi olarak kabul edebileceğimiz ilk tınının kaynağı olabilir. Çünkü bugün bile şehir merkezinden uzakta, özellikle kırsal alanlara yakın bölgelerde yaşayan, yerleşimlerde yaşayan çocukların bir takım ağaç parçalarından, ağaç liflerinden ya da yapraklardan düdüğe benzer bir takım üflemeli ya da vurmalı ilkel çalgı diyebileceğimiz bir takım materyaller üretip çaldığını görüyoruz zaten. Muhtemelen az önce bahsettiğim müzisyen Neandertaller de buna benzer materyalleri enstrüman yapmak ya da herhangi bir tını çıkarmak için kullanmıştır. Tahminen avladıkları o yaban hayvanlarını afiyetle tüketirken ortaya çıkan boş kemikleri üflemek, üfleyip de onlardan çok enteresan sesler çıktığını fark etmek Herhalde hayatlarının şoklarını yaşatmıştır onları muhtemelen. Şimdi bilimsel metodolojiye baktığımızda bir aletin icat edilebilmesi için kabataslak birkaç adımın atılması gerekiyor. Öncelikle gözlem. Ardından gözleme dayalı bir deneme, bir deney, yani bir prototip ve final olarak da icat. Hayvan kemiklerinden önce çok daha kolay bir şekilde üretilebilir ve buna paralel olarak kolay bir şekilde ortadan kaybolabilir materyalleri kullanarak bir takım enstrümanların üretilmiş olması çok kuvvetli bir ihtimal. O halde icat edildiği kabul edilen ilk enstrümanın arkasında da bir prototip enstrüman olduğunu söyleyebiliriz. Bu prototipin arkasında ise bir gözlem ve bir fikir. Bu nedenle müziğin ya da melodinin icat edilen ilk enstrümandan itibaren değil, temelinde yatan o gözlemden, o ilk fikirden başlatmamız en mantıklı seçenek bizim için. O zaman esas soruyu sormanın vakti geldi. İlk kez ne zaman ortaya çıktı bu müzik denen şey? Neden ihtiyaç duyuldu ya da bir ihtiyaç mıydı bu? Öncelikle araştırmacılar ve sanat tarihi üzerine araştırmalar yapan bilim insanları bunun herhangi bir kesin tarihinin saptanamayacağı konusunda hemfikirler. Frontiers in Sociology'de yayımlanan makalenin yazarı Oxford Üniversitesi'nden Jeremy Montagu da az önceki sorularımıza cevap arayanlar arasında. Ona göre müzik duyguları aktaran bir ses paketi. Buna göre yavrusunu sakinleştirmek için mırıldanan bir annenin sesi bile müzikten sayılabilir. Zaten erken insansılara ait çene kemiği ve kafatası fosillerinden anladığımız kadarıyla bundan 1 milyon yıl önceki modern insan ve Neandertallerin ortak atası sayılabilecek iskeletlerden, insan fosillerinden anladığımız anatomik olarak boğaz ve ağız yapısının günümüzdeki modern insan gibi şarkı söylemeye uygun olduğunu gösteriyor. Peki şarkı söylediler mi? Bunu <laughs> bilmemiz tabii ki de mümkün değil. Özellikle ilk insansılar sözel bilinç ve dilin oluşmasıyla doğadaki sesleri taklit etmeye ve hatta hakim olamadıkları doğa olaylarını çıkardıkları bu seslerle yönetmeye çalışmış olabilir. Daha sonrasında zihinsel evrimi sürdüren ilk insanlar soyut kavramları türetmiş, büyü yapmak, kendilerini korumak ya da tapınmak amacıyla ilk melodileri ortaya çıkarmış olabilir. Dikkat edin, olabilir diyorum çünkü bu noktada kesin bir kanıya varmak gerçekten mümkün değil. Bugüne kadar tüm dünyada arkeolojik çalışmalar sonucu ortaya çıkmış insansı ya da ilk insan fosillerinin, kemiklerinin tamamını şu anda küçük bir kamyonete sığdırmak mümkün. Yani arkeolojik anlamda bile gözlem malzemesi o kadar eksikken Somut bir takım verilere erişmek neredeyse imkansızken müzik gibi, melodi gibi tamamen soyut bir kavram üzerinde kesin yargılarda bulunmak gerçekten tam bir fiyasko olur. O yüzden olabilir. Ama şu ana kadar bilimsel olarak keşfedilmiş ilk enstrümanın az önce bahsettiğim Neandertallere ait bir kemikten oyma flüt, hayvan kemiğinden oyulma bir flüt olduğu kesin. Bu kesin bir bilgi. Bugünün modern dünyasına ait ilk enstrümanların prototiplerini ise milattan önce 5000 ila milattan önce 6000'li yıllarda denk geliniyor. Örneğin vurmalı çalgıların atası olarak kabul edebileceğimiz ilkel bateri örnekleri milattan önce 6000'li yıllarda bugünkü Çek Cumhuriyeti sınırları içinde bulundu. Yine üflemeli ilk çalgı örneklerini ise milattan önce 5000'li yıllarda Çin'de yapılan bazı kazılar sonucu ortaya çıktığı biliniyor. Telli çalgıların atası olarak kabul edilen lir ise milattan önce 3000'li yıllara konumlanan oldukça kadim bir enstrüman. Bir takım duvar kabartmalarında veya hieroglif benzeri görsellerden özellikle Antik Yunan ve Mezopotamya'da sıkça kullanıldığını biliyoruz. Bugüne kadar keşfedilen en eski şarkı ise günümüz Suriye topraklarının kuzeyinde kalan Ugarit şehrinde yapılan ve milattan önce 14. yüzyıla tarihlenen bir takım toprak tabletlerde karşımıza çıktı. Kaliforniya Üniversitesi'nde Asiroloji profesörlüğü yapan Ian Draffkorn ise şarkının yorumu üzerinde tam 15 yıl çalışarak 1972 senesinde şarkıyı yeniden üretmeyi başarmış. Laf aramızda şimdi gizemli bir ses tonuyla, gerilimli bir müzikle bu noktayı vurgulamak isterim. Çünkü düşünsenize, yani elimizde bugüne kadar bulunmuş, keşfedilmiş, kesin belgelerle kanıtlanmış ilk beste bu. Bir Hurri İlahisi isimli bu şarkıyı dinlemek isteyenler için aşağıda yine link olarak açıklamaya bırakıyorum. İsteyenler tıklayarak dinleyebilir. Dinlediğinizde şunu fark edeceksiniz ki hiç dinlerken heyecan <laughs> uyandıracak bir tınısı, tonu hiçbir şey yok. Çok ilkel bir yapıya sahip. Ama bu şarkı bir yandan günümüzdeki tüm şarkıların bestelerinde atası sayılabilir. Unutmayın, dünyada var olmuş ilk canlı da sadece bir tek hücreliydi. Tek başına kaldığında çok ilkel, çok basitti. Süregelen milyonlarca yılda o tek hücreli akıllı bir yaşam formuna dönüştü ve bugün başka gezegenlerin üzerinde yine acaba tek hücreli canlılar var mı ya da oluşmuşsa nasıl oluşmuş diye Venüs'e, Mars'a, Ay'a uzay aletleri, uzay mekikleri göndermeye başladı. O yüzden bu Hurri İlahisi isimli şarkıyı, bu ilkel parçayı hiç de hafife almayın. Madem dayanamayıp doğa bilimlerine de ufaktan bir değinmiş olduk. Hadi o zaman madem finalde aynı şekilde devam ettirelim. Tıpkı doğada yaşayan hayvanların sürekli olarak devam eden evrimi gibi enstrümanlar ve müzik farklı coğrafyalarda, farklı topraklarda, farklı toplumlarda karşılaştığı her farklı insanla beraber evrimini de devam ettirmiş. Bugün müzik dediğimizde, enstrüman dediğimizde aklımıza canlanan o olguya dönüşmüş. Kimimiz için enstrüman keman, gitar, saksafon ya da piyano iken Kimimiz için kemençe, bağlama, tulum hatta kaval oluvermiş. Kimimiz için müzik Bach, Mozart, Brahms, Beethoven'ken kimimiz için Cengiz Kurtoğlu, Neşet Ertaş, İbrahim Tatlıses hatta Yıldız Tilbe olmuş. Her ne dersek diyelim, her ne tür müzik dinlersek dinleyelim, bundan yüz binlerce yıl önce bir annenin bebeğini sakinleştirmesi için mırıldanması, bir Neandertal'in yediği hayvanın kemiklerini oyarak, üfleyerek ondan bir ses çıkarması, ilk enstrüman, ilk şarkı. Hepsi bundan binlerce yıl öteden gelen bir ilham gibi duygularımızı ifade etmeye ve onları yüceltmeye devam edecek. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.